Herkese selamlar, itopya nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bu videomuzda M S I'ın B yedi yüz altmış TOMAHAWK WIFI anakartına yakından bir bakış atıyoruz. Anakartlar aslında bir sistem topladığımız zaman sistem içerisindeki parçaları üzerine yerleştiğimiz yegane parça diyebilirim. RAM'i, ekran kartı, işlemcisi, S S D'si olsun diğer tüm bileşenleri anakartın üzerine yerleştiriyoruz. Anakart güç kaynağından aldığı elektrikle birlikte bu bileşenleri besliyor. Yani iyi bir sistem toplamak istiyorsak aslında temelimizi sağlam tutup anakartımızın oldukça iyi olması gerekiyor. Bu noktada da B yedi yüz altmış TOMAHAWK WIFI tam olarak bu ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Sistemimizin temeli anakart demişken aslında anakartımızda en temel parçası olan P C B'sinden anlatmaya başlamak istiyorum. Anakartta kullanılan P C B'nin hem kalınlığı hem de bakır yoğunluğu arttırılmış durumda. Bu bizim için şunu ifade ediyor. Öncelikli olarak verilerimiz çok daha hızlı ve stabil olarak ilerliyor. Anakartımızın daha serin kalmasını sağlıyor ve anakart üzerinde oluşabilecek elektromanyetik parazitleri engelliyor. Anakartımız zaten adından da belli olduğu üzere B yedi yüz altmış chipsetine sahip. Bu şu anlama geliyor. Intel'in en güncel işlemcileri olan on ikinci ve on üçüncü nesil işlemcilerin tamamını destekliyor. Bildiğiniz üzere artık işlemciler çok güçlendi, çok daha fazla iş yapabiliyorlar. Buna nazaran çok daha fazla güç istiyorlar. Bu noktada anakartımızın on iki artı bir artı bir faz beslemesiyle Intel'in i dokuz işlemcisi de dahil olmak üzere tüm işlemciler için yeterli gücü barındırdığını söyleyebilirim. Aynı zamanda sekiz artı sekiz güç konnektörüyle birlikte bunu en verimli ve en stabil şekilde sağlıyor. Tabii ki bu gücün karşılığı olarak ortama ısı yayılabiliyor. Bu ısının da önüne geçmemiz gerekiyor. Çünkü ısı bizim için bilgisayarlarda performansın düşüşü demek. Ancak B yedi yüz altmış TOMAHAWK WIFI zaten burada da görmüş olduğunuz üzere oldukça güçlü bir termal tasarımla birlikte geliyor. MOSFET ve V RAM'lerin üzerine burada da görmüş olduğunuz üzere oldukça kalın ısı kalkanları bulunuyor. Bu sayede ortamdaki ısı en hızlı şekilde tahliye edilebiliyor. Tabii ki sadece bu değil, görünmeyen tarafta yani ısı kalkanlarının altında oldukça verimli termal pedler de bulunuyor. Yani termal pedler ve burada görmüş olduğunuz ısı kalkanlarının birleşimiyle muhteşem bir ısı transferi gerçekleşmiş oluyor. Bu sayede hem işlemcimize binen stres azalıyor hem de görmüş olduğunuz gibi çevredeki diğer bileşenler de oldukça serin çalışıyor. Çevredeki diğer bileşenlerden bahsetmişken tabii ki hemen altında bulunan M iki girişinden de bahsetmek istiyorum. Anakartımızın üzerinde üç adet Gen dört M iki girişi bulunuyor. Bu M iki girişlerinin tamamında da yine ısı kalkanı ve termal ped ikilisi bulunuyor. Yani hem işlemci hem de M iki depolama tarafında bize yüksek performans ve düşük ısı sunuluyor. Az önce anakartımızdan bahsederken on ikinci ve on üçüncü nesil işlemcileri söylemiştim. Bu bizim için aslında yenilik anlamına geliyor. Gen beş ve D D R beş. Burada görmüş olduğunuz model B yedi yüz altmış TOMAHAWK Wi-Fi'nin D D R beş modeli. D D R beş RAM'ler D D R dörtlere nazaran çok daha yüksek frekanslara çıkabiliyor. Bu bizim için çok daha yüksek performans anlamına geliyor. M S I'ın belirttiğine göre burada görmüş olduğunuz RAM slotları yedi bin megahertz'e daha ötesini destekliyor. Gen beş tarafında da ekran kartımızı taktığımız P C I Express yuvası Gen beş standartını destekliyor.
Gen beş demek bizim için çok daha geniş veri yolları demek. Bu sayede işlemlerimizi çok daha hızlı yapabiliyoruz. Bu hem oyun tarafında bize F P S olarak yansıyor hem de profesyonel arenada da işlerimizi daha çabuk halletmemizi sağlıyor. Aynı zamanda bildiğiniz üzere ekran kartları da artık çok güçlendi ve buna nazaran çok daha büyüdüler. Bu yüzden ekran kartlarımızın anakartımızda daha stabil ve sağlam kalması gerekiyor. B yedi yüz altmış TOMAHAWK Wi-Fi'de de burada görmüş olduğunuz gibi Gen beş yuvası çelik bir zırhla güçlendirilmiş durumda. Bu güçlendirme sadece burada değil, anakartın arka tarafında, lehim tarafında da yapılmış. Yani biz işlemlerimizi oldukça yüksek performansta oynayıp oyun keyfimizi yaşarken anakartımız ve ekran kartımız da kasamızın içerisinde oldukça güvenli bir şekilde durabiliyor. Aslında yeni nesil anakartların bize en büyük faydalarından birisi de ses kartı ihtiyacımızı ortadan kaldırması diyebilirim. TOMAHAWK WIFI üzerinde de oldukça güçlü bir ses işlemcisi bulunuyor. Bu sayede harici bir ses kartına ihtiyacımız kalmadan oldukça net ve güzel sesleri duyabiliyoruz. Bu bize hem günlük yaşantımızda güzel müzik dinleme, güzel filmler izleme seçeneği sunuyor, hem de oyun tarafında oldukça ince sesleri yakalayabilmemizi sağlıyor. Anakart sadece başta bahsettiğim gibi donanımların sisteme bağlanmasını sağlamıyor, aynı zamanda bizim de sisteme bağlanmamızı sağlıyor. Çünkü üzerindeki U S B noktaları sayesinde gerek bizim ekipmanlarımız olsun, gerekse harici depolamalarımız olsun, bilgisayarımıza bağlantımızı bu noktalar üzerinden sağlıyoruz. Bu noktada da anakartımız oldukça zengin bağlantı seçeneklerine sahip. Arka tarafta dört adet U S B iki sıfır, dört adet U S B üç nokta iki Gen iki tip A, bir adet de U S B üç nokta iki Gen iki tip C portuna sahip. Tabii ki bağlantı seçenekleri sadece anakartın arkasıyla sınırlı değil. Kasamızın üzerinde de bildiğiniz gibi U S B noktaları bulunuyor. Bu noktada anakartımızın üzerinde bunları bağlamak için de seçenekler mevcut. Kasanın ön tarafındaki bağlantıları yapabilmeniz için dört adet U S B iki nokta sıfır, iki adet U S B üç nokta iki Gen iki tip A, bir adet de U S B üç nokta iki Gen iki tip C bağlantı noktası bulunuyor. Bağlantı demişken tabii ki bizim için en önemli bağlantı noktalarından birisi de internet. Anakartın arka kısmında bir adet iki buçuk gigabitlik Ethernet bağlantı noktası bulunuyor. Ancak zaten model ibaresinde gördüğünüz üzere anakartımızın Wi-Fi desteği bulunuyor. Bu her zaman tüm anakartlarda karşımıza çıkan bir özellik değil açıkçası, oldukça güzel bir özellik. Kasanızı evin başka bir noktasına taşıdığınızda veya bağlantı noktasından uzak kaldığınızda bu sayede internette bağlantınız hiçbir zaman kesilmiyor. M S I B yedi yüz altmış TOMAHAWK Wi-Fi'nin genel özellikleri bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi ve satın almak için açıklamalar kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.